Sayının EBOB'u 4, ekoku 168 olduğuna göre büyük sayı en az kaçtır? Şimdi sayılarımız x ve y olsun arkadaşlar. X ve y'nin EBOB'u 4 olduğu için buradan x'e 4 çarpı k, y'ye de 4 çarpı t diyorum. Buradaki k ve t ayrık çarpanları olacaklar. Yani ortak çarpanları olmayacak. Dolayısıyla arkadaşlar aralarında asal olacaklar. Buna dikkat edelim. Şimdi ekok bulurken ortak olan çarpanları bir defa alıyordum. Bak x, y'nin ekokuna bakıyorum. Ortak olan çarpan 4. Onu bir defa alıyordum. Sonra arkadaşlar aykırı çarpanları yani k'yı ve t'yi de ekoka dahil ediyordum. Buradan ekokum 4 çarpı kt geliyor. Bunun da 168 olduğunu söylüyor. Dolayısıyla k çarpı t arkadaşlar 168 bölü 4'ten kaç gelecek? 42. Şimdi büyük sayının en az olmasını istiyorsa bu k ve t'yi birbirine yakın seçmek durumundayım. Çünkü bakın şöyle bir olasılık da var. Ben şimdi k'yı mesela 42 seçsem, t'yi 1 seçsem bu iki sayı gene aralarında asal oluyor mu? Oluyor. Fakat götürüp şurada k yerine 42 yazdığınızda 4 çarpı 42'den bayağı büyük bir sayı geliyor. Ama siz bu çarpanları birbirine ne kadar çok yaklaştırırsanız sizin sayılarınız birbirine o kadar çok yaklaşacak ve o kadar çok küçülecek. Buradan benim anladığım K ve T çarpanlarını birbirine yakın seçmeliyim. Şimdi 47 ne demek arkadaşlar? 6 çarpı 7 demek. O zaman bakın büyük sayının çarpanı K olsun mesela. K'ya 7 diyelim, T'ye 6 diyelim. 6 ve 7 aralarında asal mı diye kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü neydi arkadaşlar? K ve T'nin mutlaka aralarında asal olması gerekiyordu. Evet, gerçekten ardışık oldukları için aralarında asallardır. Dolayısıyla bakın K yerine 7 yazın. Buradan X yani büyük sayınız 4 çarpı 7'den en az 28 geliyor.